Herkese selamlar arkadaşlar. Valiant Hearts The Great War çok tatlı bir oyun ve bunun ilk on dakikasıyla karşınızdayım, ben Sinan Akkol. Ee, iki D aslında bir bulmaca oyunu Valiant Hearts ama aslında e, bir oyundan çok e, tatlı bir e, tarih dersi diyebiliriz ama Birinci Dünya Savaşı'nı konu alan bir şey tatlı demek ne kadar doğru olur bilmiyorum. Oyunu bu sabah bitirdim. Bitirmeden yapmak istemedim size. Çok güzel müzikleri olan, çok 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 e, rahat oynanan bir oyun. Nasıl e, diyeyim? Yani oynanışında çok fazla bir şey yok aslında. Orada bir tane kolu çek, burada bir şeyi döndür şeklinde bulmacaları var ama anlattığı gerçek hikaye, gerçeğimsi hikaye, gerçeğe mi dayanıyor bilmiyorum.
August first, nineteen fourteen.
bin dokuz yüz on dörtte başlıyor.
After the assassination of Prince Franz Ferdinand of the Austro-Hungarian Empire, the German Empire declares war on Russia.
Ve el çizimi grafikleriyle savaşın ne kadar korkunç bir şey olduğunu anlatıyor.
Because of established alliances, France is preparing for conflict. A few hours after the announcement of the general mobilization, German civilians living in France are asked to leave the country.
Fransız yapımı bir oyun olduğu için tabii Fransa tarafından anlatıyor. Bu çok kötü bir şey mesela Fransa'da yaşayan, Fra-, özellikle Fransa-Almanya sınırındaki, eee, halktan Alman menşeili halka Fransa'yı terk etmesi söyleniyor.
Karl is one of them.
Yerinden yurdundan oluyorlar yani. Cendermler geldi. Bu arada niye bu kadar geç kaldı Valiant Hearts ilk on dakikası diyorsanız, ben de diyorum ki ilk on dakika yapmak için bir zamanlama koymuyorum kendime. sekiz yıl öncesinin oyunlarına da ilk on dakika yapabilirim. Dışarıda çocuklar bağırıyor, ben bağırmıyorum. Bu sakallı abi kızın babası, öbürü de kocasıydı. Kocası Alman menşeli olduğu için sınır dışı ettiler, Almanya'ya gönderdiler. Babasını da yaşına rağmen askere çağırıyorlar. Bu dil sorunu yok hiçbir şekilde oyunda. Yalnız arada, ee, günlük hikayeleri ve tarihsel gerçekleri anlatıldığı bölümler var.
A few days after Karl was deported, the war was hungry for more and took away Emil as well.
Oraları anlamayabilirsiniz. Oralar ağır. Aslında çok da, e, günlükler değil de o tarihsel hikayeler çok, e, keyifli ve acı verici.
A heavy-hearted Emil was called up to fight and left the farm for Saint-Hilaire.
Hakikaten savaşın ne kadar da yüceltilmemesi gereken bir şey olduğunu anlıyorsunuz.
Like so many others, he had no idea what fate had in store for him.
Birinci Dünya Savaşı'ndaki korkunç durumu görünce.
Çok güzel gördüğünüz gibi grafikler. Seninle görüşeceğiz biz. Seninle görüşeceğiz. Bu arada askere gitmekte olan Pozan'ı görüyorsunuz. Temsili. Ben niye Borazan'ı çaldırıyorum dayı? Sen kendin emir versene. Bu arada bu şekilde bir tute-, tutorial var. Çoğu bulmacada bir şeyler atmak üzerine kurulu. Müzikleri harika oyunun. İnanılmaz güzel müzikleri. Zaten bilindik müzikler. Çoğu bilindik müzikler diyeyim. Özellikle araba kovalama sahnelerindeki müzikle eş bazı şeylerin olması çok tatlı olmuş. Heh, bakın bu çıktı mesela. Burada Birinci Dünya Savaşı ile ilgili Apocalypse Ten Lives diye bir oluşumla ortak hazırlanmış tarihi bilgiler var. Bunları benim gibi ilgilenenler okusun. Tabii Birinci Dünya Savaşı'nı adamlar kendi, e, yaşadıkları çatışmaları anlatmış. Kendi gözleri... Lan döndürmeyi beceremedim bir türlü. Heh. Elimdeki gamepad'i dijitale almışım. Analoga çevirdim. Adamlar tabii kendi gözlerinden anlatacak.
My dear Marie, we are on our way to Paris.
Şöyle düzgün, dünya üzerinde Çanakkale Savaşı kadar epik bir, e, anlatımı olacak bir başka oyun olabilir mi ya?
The atmosphere here is strangely cheerful. I hope that the harvest goes well.
Dur abi konuşsun da.
Rely on our neighbors for help. They've always been gracious and charitable people. I'll write again as soon as I get my assignment.
Kızına komşularından destek al. Ya, torunumu öp benim için diyor.
Please kiss my little grandson for me.
Heh, diyorum ki Çanakkale Savaşı gibi, e, epik bir oyuna bu kadar müsait bir şeyi, bu kadar oyun yapım yeteneğimiz henüz çok fazla artmadığı için göz ardı ediyoruz.
At a train depot in Paris, trying to reach his regiment at platform twenty-one, Emile would meet the man he would soon fight alongside, the man who would come to be his truest friend.
Şu anda galiba yapanlar vardı Çanakkale Savaşı ile ilgili bir oyunlara ama çok, e, çok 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 indie bir yapım. Bu arada bir tek Emil'i yönetmiyoruz şeyde, oyunda. Dört farklı karakterimiz var. Da beş diyelim. Niye geçemiyorum? Dış dış dış. Direkt.
Bu, bu şekilde ne yapmanız gerektiğini bulmanız gerekiyor.
Ah, oh, ah,
Al. Dakika bir alkol bir. Savaşa gidiyoruz. Merdivenden çıkamazsın. Peki. Burada doğru sırayla bunları çaldırmanız gerekiyor.
Thank you very much. I'm Freddie. Where are you from? From the U S A.
Böyle ağızda yutulmuş çok kısa kelimelerle konuşuyorlar. Çok tatlı ya.
Bye. Good luck, my friend.
Bu ikisi kanka olacak daha sonra.
August twenty-first, nineteen fourteen, Emil's regiment was sent to fight against the seventy-first German Division led by Baron von Dorf. The general cheer of the first hours dissipated into the fear of first combat.
Her zaman olduğu gibi savaşa giderken onur, göre, e, görev aşkı vesaire ile keyifle gidiliyor. Ama ilk e, çatışmaya gireceklerinde korku gözlerine oturmaya başlayacak. Anam, şu gölgelere dikkat edin. I, ı, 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 düş düş. Aha daha kafama düştü. Bir sağlığınız yok. Bir şey yanlış yaptınız mı küt diye ölüyorsunuz. Çok geride kalırsanız hareketiniz kısıtlandığı için kafanıza düşebiliyor mer- mermiler. El çizimi çizgi film grafiklerine rağmen savaşın korkunçluğunu çok güzel anlatabiliyor oyun.
Is that Emile?
Miss Marie Chaillon. Private Emile Chaillon, from the one hundred fiftieth Infantry Regiment, was wounded by enemy fire on August twenty-first.
Babasının yaralandığı haberi geliyor.
He has been captured by the enemy.
Ve düşmanın eline düştüğü.
Hopefully, you shall receive news from him soon. Freddie, originally from America, enlisted voluntarily in the French forces at the start of the war.
Başkasının ordusuna yazılabiliyor musun böyle ya?
Behind his bravery hid a man already devastated by the war's effects.
O zamanlar herhalde yazılabiliyordu ama <laughs> ben Amerika'da e, geldim, Fransa'da yaşıyorum.
A man with one sole obsession: punish those who had destroyed his life.
Fransız ordusuna katılayım. Tabii onun bir sebebi var hikayede, onu görürsünüz de.
It was at the Battle of the Marne that Freddie finally picked up the trail of the regiment commanded by Baron von Dorf.
Bu da Freddy de Baron von Dorf'un belalısı. Tek derdi onu bulmak. Diken telleri kesebiliyor bu, evet. Her karakterin ufak tefek bir iki farklı yeteneği var. Şuradan günlüklerinize bakabilirsiniz. Şimdi geçelim. İlk Dünya Savaşı'ndaki şey savaşları, aa, açık alan savaşları çok korkunç olmuş. Daha yeni bir de her iki taraf için de. Kazılan tünellerde yaşananlar hakikaten çok korkunç. Ha, bomba bir tane şey taşıyabiliyorsunuz yanınızda bu arada.
Dinamitlerin bombalardan farkı dinamitlerin yanmaya ihtiyaç duyması. Yani bir alevin içinden geçirerek yakabiliyorsunuz ancak, yoksa yanmıyorlar. Ha, şöyle yapacağız. Almanların pineapple bombalarının hastasıyım ya. Çok daha rahat atılırmış gibi geliyor bana. Yanılıyor olabilirim ama sapı var. Anam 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 kafama gelmesin. Arkada da bidik bidik tipler savaşıyor bakın. Anam. Aa! O değil. Şöyle önü arkası şey boşluklu yerlerden ee, farklı şeylere geçebiliyorsunuz, düzlemlere ilerleyen bölümlerde. Oyun çok zor değil zaten ya. Çok rahat bitirirsiniz. Çok keyifli oynanması hoşuma gitti zaten oyunun. Aha, Von Dorf. Senin baban da sevmezdim Von Dorf. Bakarken gitmeyelim oraya, değil mi?
Şeklinde Freddy'nin macerasıyla da tanıştıktan sonra diğer karakterlere geçmeyi size bırakıyorum.
Thanks to support from British forces, the German plan failed.
Bu şekilde gidiyor oyun. Çok tatlı, çok keyifli.
The front line moved back to the north, and with the arrival of winter, froze.
Uzun da değil. beş saatte falan bitiyor. beş veya dört saatte bitirebilirsiniz gayet rahat. Sonra tekrar oynamak isterseniz ancak oyunu daha önce görmemiş birisine göstermek için oynayabilirsiniz.
Soldiers holed up amid a vast labyrinth of trenches and tunnels that would become the indelible image of the Great War.
Çünkü oyun hikaye ağırlıklı. Yeniden oynanabilirliği çok yok. Eğer beğendiyseniz denemenizi tavsiye ederim.
Karl's regiment retreated to the outskirts of Neuve-Chapelle, the same camp where Emil was being held prisoner.
Full oyun fiyatında da değil, yanlış hatırlamıyorsam on beş dolar civarındaydı fiyatı. Ben Sinan Akkol, Oyungezer Online'da Valiant Hearts'ı izlediniz. Tatlı bir Birinci Dünya Savaşı oyunu. Hem tatlı hem de savaşın korkunçluğunu anlatan, karmaşık duygular yaşatan bir oyun. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Schleppte Wetter am Honk. Ah, runter nur.